Merhaba arkadaşlar. Şimdi size ilginç buluşlar söyleyeceğim. Besinleri ısıtmakta, pişirmekte ve pişirmekte kullanılan mikrodalga fırın mühendis Percy Spencer tarafından radar sistemlerindeki araştırırken 1945 yılında bulundu. Spencer laboratuvarda mikrodalga ışınımı üreten bir makineyle çalışırken cebindeki çikolatanın eridiğini fark etti. Bunun üzerine makinenin yakınında başka yiyecekler de koydu. Ve bu yiyeceklerin de ısındığını, hatta piştiğini gördü. Mikrodalga ışınımının dışarı çıkmasını engellemek için bu makineyi metal bir kutunun içine koyan Spencer böylece bir mikrodalga fırını da yapmış oldu. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve görüşürüz. Bay bay.